Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanala abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Elimde böyle tüylü desenli yazmam var. Böyle değişik renklerde. Daha doğrusu böyle turuncu, mor, sarı, hardal, gri, böyle tüylü desen her şey olabiliyor. Böyle tunus modeli, yani zincir model, her şey, ya boncuk. Bunun köşesine boncuklu yapıyorum arkadaşlar. Üç kenarını da yaptım ama böyle zarif bir model gördüm. Böyle o da tüylü gibi. Köprülü oya biliyoruz ya, köprülünün üstünü bu şekilde böyle dut oyası gibi yapacağım. Daha doğrusu bir kanalda gördüm. Birkaç kanalda gördüm. Hangisinin orijinal bilmiyorum. Altı bu şekilde, bu önden bakıldığında daha düz gibi görünüyor netleşince. Burası ters tarafı aslında. Şu tığlamamın ters tarafı. Burası da düz tarafı arkadaşlar. Ama şuradan sık iğneler, pardon netlemiyor. Şuradan sık iğneler böyle, niye netlemiyor? Buradan sık iğneler böyle daha böyle şey görünüyor. Ters görünüyor. Buradan daha düzgün görünüyor. Neyse, şimdi altı böyle çok siyah olduğu için, hani siyah da böyle çok zor göründüğü için, onun için böyle gündüz çekimi yapmak istedim. Zaten hep gündüz çekmeye çalışıyorum. İpimi tığıma sabitledim. Buradan görünmüyor gibi, hani hiç ilk baştan başlıyormuşum gibi. Bir, pardon arkadaşlar, iki zincirli tığ battısını yaptım daha önce arkadaşlar. Bugün telefonumdan odaklama sorunu var. Şöyle yapalım. İki zincirli tığ battısını yaptım. Siyah iplik, reyyan yazmamın da şeyi kodu. Şöyle taş boncuklardan örümcekli model yapıyorum. Çok bir şeye şu anda benzemiyor. Yapılışı da vardır. Yayınlamışımdır. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincirimi yaptım arkadaşlar. Sıradaki tığ battıya batıyorum. Şöyle tersini çevirdim yazmamın. Buradaki sık iğneyi 1, 2, 3, 4 ve 5, yarısına kadar doldurdum. Şöyle 5 oldu. 5 tane sık iğne yaptım. Şu şekilde arkadaşlar, ama niye odaklamıyor benim telefonum bugün?
Sonra 9 tane zincir yapıyorum. 3, 4, 5. Şu iplerimi kenara alacağım arkadaşlar. Sonra üstünde anlatırken kodlarını söyleyeceğim. 5 oldu. 6, 7, 8 ve 9. 9 tane zincirimi çektim arkadaşlar. Şu 9 zincirimi ters çeviriyorum. Pardon arkadaşlar. Şu anda daha mı iyidir bilemedim. 9 tane zincirimi, evet biraz daha iyi. 9 tane zincirimi bir tığ battı atlıyorum. İkinci tığ battıya batıyorum. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yine yaptım. Bir sonraki tığ battıya battım. Hemen ters çevirdim. Yine doldurmaya başlıyorum sık iğnemle yarısına kadar. 2, 3, 4 ve 5. Buradan 9 zincirimi yapıyorum hızlıca. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Çevirdim. Bir tane atladım ikinciye. Arkadaşlar bu şekilde böyle devam ediyor. 8 zincir yapıp mesela şuraya bir tane yapsam, atlasam bir tane de atlasam bir tane de, tamam, bu kadar yeterli. Anlaşılmıştır inşallah. 8 zincir yapıyoruz. Sıradaki tığ battıya batıyoruz. Tersini çeviriyoruz. 5 sık iğne yapıyoruz. 9 zincirimizi bir tığ battı atlayıp batıyoruz. Bu şekilde üstüne geçelim isterseniz. Bir iki tane de üstünden göstermek istiyorum. Üstünü şöyle, bu görünür herhalde. Bu mor ipimden yapmaya başlayalım. İpimi tığıma sabitledim arkadaşlar. Şu şekilde. Bir tane atlayacağım için burada ilk başta bir tane bırakıyorum ya da baştan mı başlayalım? Baştan başlayalım. Şuradan ip 9 zincirin altından kapattım arkadaşlar. Bir zincir yaptım. Bir tığıma doladım. 2 2 aldım. Tekrar 1 2 3 4 5 5 zincir yaptım. Bir tığıma doladım. Buradaki yuvama girdim arkadaşlar. 2 2 aldım. Tekrar tığıma doluyorum. Buradan girdim aynı yerden. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5. Tekrar tığıma doladım. Aynı yerden girdim. Aynı yuvadan. Şöyle tığıma doladım.
Zincir yapmadım. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5. İster 5 yapın, ister 6 yapın. Buradaki zincirler şöyle 6 yapalım. Hani belirgin olsun anlamında, daha böyle gösterişli görmek isterseniz, pardon 2 defa çekecektim. 6 tane yapın. Bir defa dolayınca şöyle 2 2 çekiyoruz arkadaşlar. Biraz önce birden çektim. Tığıma doladım. 2 2 çektim. Bir boş yapıyoruz. Bir 5 zincirle yapıyoruz arkadaşlar. 6 zincir oldu pardon. Daha bir görünsün diye. Tekrar tığıma doladım. Aynı yuvaya girdim. Küçük yuvama çıktım 2 2. Tekrar doladım. Aynı yuvama girdim. Zincirimi devam ettiriyorum. 2 2 çıktım. Tekrar 1 2 3 4 5 6. Burada 4 tane oldu arkadaşlar. Şimdi aynı yere batıyorum tekrar. Tığıma doladım. 2 2 çıktım. Şimdi arkadaşlar 1 2 3 4 5 6. Aynı 6 tane zincirimi yaptım. Tığıma doladım. Şuradan aynı yere batıyorum. Şimdi biraz önceki battığım yere 2, pardon arkadaşlar. 6 zincirimi yaptım dedim. Aynı yerime batıyorum arkadaşlar. Şuradan. Şuradaki aralıktan bir sık iğne ile batıyorum. Şuradaki delikleri görüyor musunuz arkadaşlar? Şu küçük minnak delikleri. İlk başta sık iğne yapıyoruz. Sonra zincirimizle batıyoruz. 5 ya da 6 zincir yapıp 4, 5, 6 battım. Sonra tekrar bir tane alt sıradaki boşluğa battım. 1, 2, pardon, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı yere bu sefer hiç başa almadan batıyorum. Tekrar sık iğnemle yuvamın içine girdim. Şu küçük yaptığımız yuvalara, hiç zincir yapmadan girdiğimiz yuvalara 4, 5, 6. Aynı yere yine batıyorum. Tekrar en son yuvama, ilk yaptığım yuvaya, şuradaki arkadaşlar, şuraya girdim. Şuradan çıkarken 4 tane yaptık. Bir tane de tepede yaptık arkadaşlar. Şuradaki bunlar denk olsun diye, yani bir tane yukarıda tepede böyle pıtırcık yapıyormuşuz gibi oluyor. Aşağıdaki bir taneye de boş batıyoruz ve bir tane de sabitlemek için şu zincirin altından girdim. Şöyle İnşallah makasım yanımdadır dedim. Şu şekilde bitti. Aynı böyle dut oyası gibi oldu. Bunun böyle daha büyüklerini de yapmıştık daha önce. Şöyle küçük minnak küçültüyorum şu ipleri. Ve çakmağımla yakıyorum. Arkasına yapıştırıyorum. Şu siyah ipimi de birazcık küçültmek istiyorum. Orada gözüme batıyor. Yani basit ama oyalayıcı arkadaşlar gerçekten. İsterseniz siz şu pıtırcıkları, mesela ben 4 tane yaptım. 3 tane de yapabilirsiniz şu şekilde. Pardon, şu şekilde daha küçük görünsün diye. Ben biraz daha böyle uzun tüylü, hani tüy desenleri de uzun ya. Onun için böyle daha güzel görünür diye düşündüm arkadaşlar. Şu şekilde altı da böyle iğne oyası gibi oldu. Şimdi gri ile mi devam etsem, sarı hardal. Şununla devam edelim. Açık gri. Pardon, numarasını verecektim arkadaşlar. Leylak 260, böyle morun bir ton açığı. Yazmamda bir ton koyu gibi yaprakları ama buradaki açık renklere uyuyor. Gri de 715 olması lazım. Çok sık kullandığımız bir renk. Şimdi burada arkadaşlar bir tane atlıyorum. İkinciden başlıyorum. Şöyle altından geçirdim, kapattım. Bir zincirimi yapıyorum. İlk başta bir zincir çekiyoruz. Diğerlerini hiç zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Tığıma doladım. Buradan 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 6. 6 zincir yaptım. Tığıma doluyorum. Buradaki yuvamdan girdim. 2 2 çıktım. Tekrar tığıma doladım. Aynı yuvanın içinden giriyorum. Çıktım 2 2. Buradaki yuvalara batacağız arkadaşlar artık. Hani geri dönüşte yuva derken şuradaki küçük yuvama tekrar batıyorum. Aynı yuvayı iki defa batıyoruz. Bir 5 zincirli, bir boş olaraktan. Onları da 2 2 çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6. Tekrar doladım. Tekrar battım. 1 2.
Pardon, zincir yapmıyordum. Bir doladım. Aynı yuvaya girdim. Çıktım. Şöyle biraz yakınlaştırayım. 5 6 doladım. Tığımın üstüne bir ilmek. Yuvadan girdim. 2 2 çıktım. Doladım. Aynı yuvadan girdim. 2 2 çıktım. Şu küçük yuvalarımızı iki defa batıyoruz arkadaşlar. 4 tane oldu. Şimdi buraya aynı battığımız yere burada da 4 tane olmuştu. 1 2 3 4. Bir tane tepe noktasına batıyoruz. Aynı küçük yaptığımız 4 6 oldu. Şuradan hiç tığımızı almadan batıyoruz arkadaşlar. Artık aşağı ineceğiz çünkü. Tekrar 1 2 3 4 5 6. Tekrar aynı yuvaya tekrar batıyorum. Şu şekilde. Bir tane sık iğnemle buradaki yuvaya girdim. Aşağıdaki. Aşağı inerken önce sık iğne, sonra batıyoruz. Şuradaki yuvaya arkadaşlar, şuradaki yuvama girdim, battım. Tekrar aynı yuvaya hiç başını almadan kapattım. Buradaki yuvama yine girdim. 1 2 3 4 5 6. Şu şekilde buradaki yuvamı bir sık iğne, alttakine de şöyle içinden de geçirebilirsiniz. Hani çok çok böyle kabargın görünmesin, güzel, hoş görünsün diye. İpimizi kesiyoruz. Bu kadar. Aslında hani çok basit gibi. Evet basit. Sadece bir tık böyle zincir köprü yaparken sadece sıkılabilirsiniz. Şu şekilde. Bütün böyle bir tane atlayıp bir zincir atlayıp bir tanesini yapıyoruz. Bir zincir atlayıp bir tanesini yapıyoruz. Şuraya da ben arka tarafta şu tarçın renginden yapıp Instagram'da paylaşırım arkadaşlar. Burada da yani short video olaraktan kanalımda da paylaşırım.
Bu şekilde görüntüsü çok güzel arkadaşlar. Yani bütün kenar bunu dolduğunu düşünün. Şu daha bir düzgün oldu. Mesela 3 tane yaptık ya şurada. Burada da 3 tane yaptık. Başına sadece 3 tane yaptık. Mesela şurada yine aynı şekilde 3 tane yaptık ama altlarında şurayı mesela başına almadan battığım bile 3 tane 3 tane sadece başında 3 tane. Şuraya başına almadan batmam bile ne kadar fark etmiş. Bence şöyle daha muntazam oldu. Bir tık daha bu daha bir kaba duruyor arkadaşlar. Size kalmış. Siz elinizde daha detaylı, daha güzel yaparsınız. Benden daha güzelini yaparsınız inşallah. Böyle siyahta ne kadar anlatabildiysem inşallah anlaşılmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.